Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada Adıyaman'da yapımı süren ve yakın bir zaman içinde anahtar teslimi yapılacak olan kalıcı konutlar hakkında bilgi veren AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Mustafa ALKAYIŞ, ildeki faaliyetler hakkında halkı bilgilendirdi.
Betonarme ve çelik olmak üzere iki farklı türde konut yapılmaktadır.
6 Şubat depreminden sonra Adıyaman'da büyük bir hasar meydana geldiğini ve depremin hemen ardından hükümetin harekete geçerek kalıcı konutların yapımına hızla başladığını belirten AK Parti Adıyaman Milletvekili Mustafa ALKAYIŞ, ilde kentsel kalıcı konutların yanı sıra kırsal kalıcı konutların da hızla yükseldiğini söyledi.
Adıyaman ilimizde 6 Şubat depremi sonrası kentsel kalıcı konutlarımızın yanında kırsal tipi kalıcı konutlarımız da hızla yükseliyor.
Yerinde dönüşüm ve toplu alanlarda betonarme ve çelik olmak üzere iki farklı konut yapıldığını ifade eden ALKAYIŞ, Adıyaman'ın köylerinde toplam 9291 adet kalıcı konutun yapılıp vatandaşlara teslim edileceğini belirtti.
İlimizde yerinde dönüşüm ve toplu alanlarda betonarme ve çelik olmak üzere iki farklı türde konut yapılmaktadır. Adıyaman köylerimizde toplam 9291 kalıcı konut yapılarak teslim edilecektir. Hafta sonu Adıyaman ziyaretimizde yapılan çalışmaları görmek üzere merkeze bağlı Hasankendi, Güzelyurt, Büyük Kavaklı, Kuyucak, Hacı Halil, Yazıca ve Bozüyük köylerimizde yapılan kalıcı konutlarımızı inceledik. Bütün altyapı ve çevre düzenlemesi eksiksiz yapılan konutlarımız anahtar teslim vatandaşlarımızın hizmetine sunulmaktadır. İnşallah ihalesi yapılmış olan kırsal konutlarımızı yıl sonunda teslim edeceğiz. Göreve geldikten sonra ilimize ziyaret gerçekleştiren Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a ilimize olan ilgisinden ve desteğinden dolayı teşekkür ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.